İstanbul sokakları teki değil bak. Koş, koş baboli koş. Organize tersa life bize moda bu. Alelelele, alelelele, brrra. Sağım solum sobe kafa sanki dinozor. Vur, vur, vur surata vur bak. Sadece taşaklarımsa seksen kilo zor.
Nak bir nak.
Sor, sor kuzenlere sor. Polis amca merhamet, devlet baba sigorta yok. Yok, yok hiçbirinde yok. Hızlı olacaksın ya da paket ama sen de burada koş. Koş, koş, koş baboli koş.
Nak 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 o da nak o da nak.
Kapı tutti kapı demiştim koş baboli.
Tamam.
Dönerken Rus ruleti, konyak Vladimir Putin.
İki bir.
Radyoda Tupac bir gün çal, Orhan Gencebay. Yollarda pipet satarlar, hepsi ters adamlar.
O da düştü, o da düştü, o da düştü.
Kuzenler hızlılar, Asya ve Avrupa. İstanbul gibi gelmez iki yakan bir araya. Karşılaşırsak eğer zaman kalmaz taraf seçin. Herkese huzur kazanç gerekir, karar senin. Sokakta bir milyonum var, Spotify rutin al. Hafiz Nike All Star parlar gene retina. Hızlı koşuyorum alelelele ale alelelele alele.
Bu da nak. Üçlü dört.